Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kışlık domates salçamızı yapacağız. Olması gereken kıvam bu arkadaşlar. Detaylarını da videonun aşamalarında anlatacağım. Hemen salçamızın yapım aşamasına geçelim. Domateslerim bir güzel yıkadım. Hepsini 3'e 4'e böleceğim arkadaşlar. Hafif tuzlayıp file çuvallara dolduracağım. Sabaha kadar bu şekilde çuvallarda yerden yüksek olacak şekilde kalacaklar. Sabahında hepsini gördüğünüz gibi boşaltıp leğenlere koyacağım. Bu şekilde leğenlere boşaltıyorum. Sabaha kadar torbada kaldı arkadaşlar. O beyaz suyu fazlası gidiyor. Bu şekilde salçanın o fazla ekşisi gidiyor ve salça daha lezzetli oluyor bu şekilde. Üzerine tuzunu gezdiriyorum. Karıştıracağım bir güzel. Akşama kadar 3-4 defa gelip sürekli karıştıracağım arkadaşlar. Karıştırarak ve ezerek karıştıralım ki daha çabuk ezilsinler akşama kadar. Urfa'nın sıcağında bir gün bence yeterlidir. Yoksa yetmezse 2 günde bu şekilde leğenlerde kalabilir. Siz artık duruma göre ayarlayabilirsiniz. Benimkinde akşama kadar yetti. Sabahını leğenlere boşalttım. 3-4 defa karıştırdım. Üzerine bu şekilde bir poşet serdim ki daha çabuk yumuşasınlar. Gördüğünüz gibi gün içinde gelip böyle karıştırıyorum. Karıştırırken ezerek karıştırıyoruz. Bu şekilde 3-4 defa yapıyoruz bu işlemi. Ve akşama doğru bunları hepsini süzgeçten geçireceğiz. Kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. 3-4 defa karıştırmadan sonra gördüğünüz gibi bu hale geldi. Yeterlidir. 2 gün tutmaya gerek yok. Tabi siz duruma göre ayarlayabilirsiniz. Yetmezse, yumuşamazsa 2 günde leğende bekletebilirsiniz.
Bu şekilde hepsini güzelce süzgeçten geçiriyoruz. Domateslerimizi bu şekilde hepsini süzgeçten geçireceğim. Bu torba işlemini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. O beyaz suyu gidince salçamız daha lezzetli oluyor. Bütün salçalarımızı bu şekilde bitirdik ve hepsini dama götüreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde tepsilere, geniş tepsilere serdik. Gün içinde ara ara karıştırıyoruz. Benim salçam havalar çok sıcak olduğu için 3. günü oldu arkadaşlar. Havalar çok sıcak olduğu için sık sık karıştırdım. Azalınca diğer tepsileri üst üste ekledim. Gördüğünüz gibi şu an ikinci günü ve bu kıvamda. Bunlar bu şekilde inceldi. Diğer tepsileri hepsini bir taneye boşaltacağım. Bu diğerlerini de üzerlerine ekleyeceğim. Salça tuz kaldırıyor. Tuzsuz olmasın arkadaşlar. Tuzunu kontrol edin. Bu şekilde hepsini diğer tepsilere boşaltacağım. Ve ertesi günü salçamız hazır ve salçamızı toplamaya geldim. Gördüğünüz gibi bu kıvam 3. günü salçamız hazır. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenip sosyal medya hesaplarınıza paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olarak da bana destek sunarsanız sevinirim. Bir dahakine görüşmek üzere.